Golf yedi buçuk Highline anahtarsız giriş ve çalıştırma uygulaması. Aracımızın anahtarı sustasız Passat B yedi görünümünde. Araca yaklaşıyoruz anahtarla. Kapılarımız açıldı. Uzaklaşıyoruz. Kapılarımız kilitlendi. Şimdi aracın içine geçelim. Herhangi bir şekilde kapı koluna dokunmadan aracımızın kapıları açılıp kapanıyor. Anahtarımız burada. Aracımızı çalıştırmak için aracın orijinal butonu olan Start Stop butonunu kullandık. Araçta hiçbir pedala basmadan butona bir kez basıldığında araç kontak açmakta. Daha sonra hiçbir pedala basmadan iki kere basıldığında araç kontağı kapatmakta. Aracı çalıştırmak istiyoruz. Bunun için ilk önce fren pedalımıza basıyoruz. Daha sonra orijinal tuşumuza bastığımızda aracımız çalışıyor. Ayağımızı frenden çektik. Tuşa istediğimiz kadar basalım. Araç stop etmez. Ne zaman ki fren pedalına bir kere basıp da tuşa basarsak aracımız o zaman stop eder. Aracımızı fren pedalı kullanmadan iki farklı yöntemle çalıştırabiliriz. Bunun birincisi butonu uzun süre basılı tutmak. Bu şekilde aracımız çalışır. Aynı şekilde stop etmek için de uzun süre basılı tutarsak aracımız stop eder. İkinci çalıştırma yöntemimiz ise uzaktan çalıştırma. Aracın dışına çıktık. Aracımızın kapılarını açtık. Daha sonra orta düğmeye basılı tutarsak aracımız çalışır. Aracımızda hiçbir şekilde içeriden müdahale yok. Aynı şekilde aracın orta ve alt tuşuna aynı anda basarsak aracımız stop eder. Tekrar gösterelim. Hiçbir şekilde içeride müdahale yok. Aracın orta tuşuna basılı tutuyoruz. Aracımız kontak açtı ve aracı çalıştırdı. Montajımız sorunsuz şekilde tamamlandı.